Volvo'nun merakla beklenen sedan modeli S60'ın yeni nesil örnekleri sonunda tanıtıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nde üretilen ilk Volvo modeli olacak olan bu otomobilin donanımında dizel motorlar bulunmayacağı daha ilk başta açıklandı. Aslında tasarım olarak büyük bir sürpriz sunmayan S60'ın ön bölümü birkaç ay önce tanıtılan V60'ın aynısı. Diğer yeni nesil Volvo modellerinin şık farlarına sahip olan otomobilin donanım seviyesine göre tampon ve jantları farklılık gösterirken arka kısım S90'dan alınmış gibi duran LED stoplara sahip. İç mekan tasarımı konusunda da diğer Volvo modellerine göz kırpan otomobilde dijital gösterge paneli, büyük dokunmatik ekran ve sade tasarımlı yaşam alanı dikkat çekiyor. Aracın donanımına Bowers & Wilkins ses sistemi ve açılabilir panoramik cam tavan eklenebiliyor.
They said you're a killer, but I couldn't stop the way I was feeling the day your record.
Otomobil bir Volvo olunca güvenlik donanımı da haliyle zengin oluyor. Yeni S60'ta sunulan otomatik fren sistemi yaya ve büyük hayvanları algılayabildiği gibi karşıdan gelen bir otomobil sizin şeridinize geçtiğinde de devreye girebiliyor. Çapraz trafik uyarısı, yoldan çıkma uyarısı ve yarı otonom sürüş sistemi de otomobille birlikte alınabiliyor. Kaputu altında ilk etapta 2 litre hacimli benzinli motorlar bulunacak olan S60'ta bu araçlar T5 ve T6 olarak adlandırılırken T6 Twin Engine All-Wheel Drive ve T8 Twin Engine All-Wheel Drive isimli şarj edilebilir hibrit araçlar sırasıyla 340 ve 400 beygir güç üretebilecek. İkinci motor seçeneği Polestar paketi sayesinde 415 beygir güce ve Brembo marka frenlere kavuşacak.
Didn't call when I got your number. I liked you a lot.
Yeni nesil Volvo S60'ı nasıl buldunuz? Sizce rakipleriyle başa çıkabilecek kadar iddialı mı? Görüşlerinizi aşağıda bizlerle paylaşabilirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olup zil ikonuna tıklamayı unutmayın. İyi sürüşler.